Kaleyi gözden çıkartalı çok olmuştu zaten. Siz almasaydınız ben almanız için onu öne sürecektim.
Desene her türlü yok olup gidecekti.
Tıpkı Konstantinopol gibi.
Nasıl yani?
Başarabilirlerse Konstantinopol Türklerin olacak.
Ya başaramazlarsa?
Göndereceğimiz yardımlar sayesinde bizim olacak.
Yine de Mehmed Konstantinopol'ü düşürürse tüm İslam dünyasını arkasına alacak bir güce sahip olacaktır.
Hristiyan aleminin en büyük savaşçıları orada. Giustiniani, İskoç John Grant ve en önemlisi Napolili Salvador.
Salvador tanıdığım en inançlı Katolik. Oradaki tüm dengeleri bozacaktır. Ancak John Grant, sadakati sadece Giustiniani.
Eminim Giustiniani John Grant'i Yanoş'a desteğe göndermiştir.